Yani.
Bu ikisi de aslında erişkin gibi davranmıyor.
Evet. Evet.
Ama
Bu beraberlik bir şekilde hikayenin artık sivri uçlarından yürür gider.
bir şekilde ilerleyebilir. Yani bir şeyin yürümesi sizin henüz olgunlaştığınız, sorumluluklarını bilen, ötekiyle sınırlarını bilen, ötekiyle ilişkiler kurabilen, dünyaya aklınızın üstüne gölge düşürmeyen bir kişiliğiniz olduğu anlamına gelmez.
Gelmez. Peki ama bizim içimizde çocuk olsun ama içimizde bir de ana baba gibi davranan birisi olsun. Bir duygusal bir mantıklı yönü olsun. Bizim istediğimiz, aradığımız denge bu. Siz de mesleğinizi buna adadınız.
Hı hı.
Hayatınızı buna adadınız herhalde. Yani aranan, istenen bu. Bunu nasıl dengeye getireceğiz? Ne yapacağız yani? Yapı çaresi tamam kişilik deyip mi? O zaman herkesin psikiyatriste gitmesi lazım anladığım kadarıyla.
Hı hı. Yani öyle bir şey söylemiyorum tabii. Doğru da değil bu. Herkes niye psikiyatriste gitsin? Kişinin kendisiyle ilgili bir bakması lazım yani.
Bu böyle olursa bu düzen gitsin diyorsunuz. Böyle bir insan.
Ya bu düzen gitsin demiyorum. Yani bir insan böyle bir varlık, yapacak bir şey yok. İster terapiye gidin, ister gitmeyin.
O zaman karşındakinin olduğu gibi kabul ete geldi.
İster arkadaşlar, dostlar edinin, sizi idare etsinler. Bana ne? Ben ne ilgilenirim onunla?
Kendi kendinize idare edin diyorsunuz.
Ben ilgilenmem onunla ama yani bu işle uğraşan insanlar, benim gibi insanlar da var. Yani böyle bir ciddi şekilde işinizde, ilişkilerinizde sorun yaşıyorsanız da eğer derinlik ne bir çalışma istiyorsanız dinamik psikoterapi uygulanabilir. Daha uzun sürer. Ama sadece bugünkü işlerimi halledeyim, şu patronla durumu idare edeyim gibi şeyler varsa daha güncel, semptoma yönelik enstrümanları olan psikoterapi yöntemleri, ilaçlar var.
Peki şeye inanıyor musunuz?
Bu uygulanabilir.
Böyle bir insanlar arasında uyumsuz bir beraberlikse çatışma da olacak. Çatışmanın yönetilmesi meseleleri, öfkelerin kontrolleri, sen hep böyle yapıyorsun, sen zaten çocuk gibisin, sorumluluk almışsın bilmem ne.
Şimdi, evet.
Evdeki normal olay, normal diyorum bakın artık siz de bana normalleştirdiniz zaten. Normal oldu her şey. Bu durumda hayatın çekilmez olduğu noktada çıkış kapısı nerede?
Yani insanlara sürekli adres olarak psikiyatristi göstermeyi çok şık bulmuyorum ben.
Ben buradan kaçmak istiyorum demek istesem.
Ama şöyle bakılabilir yani insan dediğim gibi yani her insan ne kadar olgunlaşırsa olgunlaşsın neticede içinde narsistik bir çekirdek var. Bir kaygı var yani. Ben varım buradayım demeye ihtiyacı var. Dolayısıyla hep bir tamamlanma duygusuyla yaşar. Geleceğe öyle motive olur. Yarın bir şey olacak, benim hayatım çok güzel olacak yanılsamasıyla yaşar. 35 yıldır ne olduysa. Şimdi böyle bir yanılsama içinde olunca bu beslenme ihtiyacı, ötekinden tamamlanma ihtiyacı. Çünkü insan tek başına yaşayamayan bir varlık. Bu tamamlanma ihtiyacıyla ötekiyle hep bir araya gelmek zorunda kalacak. Hep gelecek, gelmek isteyecek. Ama geldiğinde de benim isteklerimle senin isteklerinin arasında bir çatışma olacak dikkat ederseniz. Çünkü biri birini aşacak. Yani ikimizin aynı anda aynı şeyi istemesi mümkün değil.
Evet. Evet.
İşte eğer Kısaca özetlersek,
İçimdeki çocukla içimdeki anne baba, içimdeki duyguyla içimdeki mantık, o benlik duygusu içinde nasıl bütünleşecek?
insan,
O dairenin içinde dönüp duruyoruz hepimiz, birbirimizin kuyruğunu yakalamaya çalışıyoruz.
anlatmaya çalışayım iki şeyle, metaforik bir şey anlatım kullanayım. İnsan tek başına yaşayamayan ve ötekiyle tamamlanan bir varlık.
Bunu yerleştir kafaya.
Öteki olmadığında örneği yoktur bunun.
Evet. Evet.
Ölüm demektir.
Evet.
Bir yalnız o meme her istediğimde bana geliyordu.
Evet.
Şimdi niye gelmiyor? Demek ki ben tekim. O zaman bu memenin yerine geçecek bir şeyler bulmam lazım.
Hı.
Cerrah olmam lazım, güzel kadınlar, güzel adamlar bana aşık olmalı filan. Kendimi yücelteceğim bir şeyler bulmam lazım. Buldum. Ama burada bitmiyor bu. Tamamlanmıyor. Tam bir mutluluk yok. Mutlak mutluluk yok dikkat ederseniz. İnsan ötekinin kalbinde tüneyecek yer arayan zavallı bir varlıktır. Ve o tüneyecek yeri bulduğunda da bu değil duygusuna ulaşır. İşte o kırıklık, her insanda bir kırıklık olur.
Yine bu değil. Hı hı.
Yani ötekinin istekleriyle senin isteklerin bir yerde durması gerekiyor. Sınırda durman gerekiyor. O durma insana acı veriyor. O kırıklığa katlanabilen insanların ilişkisi sürüyor.
Ve o insanlar olgundur.
Kaba Schopenhauer'un bir örneğiyle, evet, hazzın ertelenmesine katlanabilenler ilişkilerini götürebilirler.
Değil mi? Çocukluktan çıkmamız için söylüyorum.
Ya bu ben çocuk gibi her istediğim olmayacak. Bazıları eksik kalacak. Buna katlanabilirseniz mutlu olabilirsiniz.
Hı hı, çok doğru.
Sen gelip kendi derdini anlatıyor. Ben hastayım, şuyum, buyum vesaire.
Şimdi net olarak anladım. Evet.
Sen ilgileniyorsun, bakıyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
Hı hı.
Sonra Zeynep Hanım gelip bana söylüyor. İşte diyor ki ya ben bugün başım ağrıyor, dün gece uyuyamam. Ya bir şey yoktur, geçer diyor. Ya bir ilgilen. Yani sen de gör. Hep sen bekliyorsun.
Hı hı.
Yani bir örnek verirsek, iki metaforla bitirelim. Hem anne olabilmeyi, anne olduğunuzda karşınızda çocuk gibi sevilmeyi bilen biri, hem de o çocuğun anne olup sizi sevdiğinde çocuk olmayı bilebilmeniz gerekiyor.
Çok güzel.
Bu tamamlanmış bir ilişkiye dönüşür.
Hı hı.
Şöyle, insanın kirpileri düşünün. 10 tane kirpi bir araya geliyor. Hava soğuk, ısınma ihtiyaçları var. Isınmak için birbirlerine sokulmak zorundalar.
Dikenler, alan bırakmak lazım.
Evet, sokulmak zorunda.
Isınmak için alan olmalı.
Eğer bir ve tek olma arzusuna yenik düşerseniz ötekiyle bir ve tek olacağım diye sıkıştırıp kanatmaya başlarsınız.
Hı hı.
Yok, uzakta durursam da soğuktan donarsınız, tek başınıza yaşayamazsınız.
Hı hı.
İnsan da böyle bir varlıktır.
Çareyi nasıl bulmuşlar onlar? <laughs>
Ötekiyle donmayacak kadar bir mesafede yaklaşmak, ötekini kanatmayacak kadar da uzakta durmak.
Mesafe. Evet.
Eğer bunu başaramazsanız bir millet de olsanız komşularınızı yok etmeye başlarsınız. Bir futbol seyircisi olsanız karşı takımın adamlarını öldürmeye başlarsınız.
Komşunuzla, eşinizle, çocuğunuzla, evet, işinizle.
Eğer bu sefer de eşinizde sınırlarınızı bilmediğinde farkında olmadan En sevdiğiniz, hukukunuz olan, hayatınızı paylaştığınız insana acı vermeye başlayabilirsiniz. Yani insanın sınırlarını bilmesi ve isteklerinin sonsuz bir şekilde karşılanmayacağını kabul etmesi gerekiyor. Ama yaşadığımız ekonomik sistem bizi yanıltıyor.
Peki olabilir mi bu? Bunu gelip Agah Aydın'ı dinler miyim, okur muyum? A kişisini, B kişisini bunu yapabilir miyim, kendim mi yapabilirim bunu?
Olur, olur.
Olur olur.
Olur.
Yani olur olur.
<laughs> Olur.
<laughs> Boşan, işinden ayrıl, şöyle ol, böyle ol, olur değil.
Olur. Telaşa gerek yok.
Olur mu?
Telaşa gerek yok.
Telaşa gerek yok.
Geçmiş olsun deyip yardımcı olmaya çalışıyoruz. Olur. Olur. Çok zor değil. İnsan arzularsa çareyi bulur.
Çareyi bulur. Anladık efendim, baştan beri hayatımıza öyle bir baktık ki doğumdan Schopenhauer'a kadar gidip kirpilerle konuşup kirpileri gözleyip hakikaten yetişkin çocukluğun ne olduğuna farklı bir bakıştı diyeceğim ben. Çok anlamlıydı. Çok teşekkür ederim. En sevdiğim konuklardan birisi oldunuz.
Teşekkür ederim sen.
Psikiyatristimiz Agah Aydın çok cesur bir biçimde bizi bize anlattı açıkçası. Devam ediyoruz.